Hatta çok güzel bir uygulama notu önce göstereceğim. Bakın TÜBİTAK Kayan Yazı yazıyorum Google'a. İlk sırada TÜBİTAK'ın kendi internet sayfasında, hatta TÜBİTAK dergisinde genelde kendimiz yapalım tarzında, hatta indirmişiz bakın daha önceden, bir bölüm oluyor. Bu bölümde hangi hafta olduğunu bilmiyorum ama bir sayısında daha doğrusu Kayan Yazı uygulaması anlatılmış. Bakın internetten siz de bu dokümanı bulabilirsiniz. Ben bugün bu sistemin nasıl çalıştığını anlatacağım ve bununla alakalı kodları inceleyeceğiz. Şimdi dersimize şöyle başlayalım isterseniz. Bakın bu kayan yazılar artık günümüzde çoğu alanda karşımıza çıkıyor. Mesela Ankara'da olanlar için söyleyeyim. Kızılay Meydanı'nda değil mi, kocaman bir ekran var. Onun da mantığı yine bu kayan yazı mantığı, tarama mantığı, onları bahsedeceğiz. Bu işi nasıl gerçekleştiriyorlar? Mesela bizim Kızılay'daki sistem için şöyle bir hesaplama yapalım. Tabii açıkçası oturup saymadım ama şöyle kabaca bir hesap yapalım. Ekranımız şu olduğunu düşünelim. Kızılay'daki büyük ekranı biliyoruz değil mi? Koskoca meydanı aydınlatıyor LED ekran. Evet, o ekrana hiç dikkatli baktınız mı? Neler görürsünüz o ekrana baktığınız zaman? Böyle bölümlerden oluştuğunu görürsünüz. Buradaki çizgileri biraz görebilirsiniz. Parça parça sistemlerden oluşmuştur aslında. Panellerden oluşmuştur. Modüllerden ya da. Benzer şekilde belli sayıda böyle aşağıya doğru modüller vardır. Size tahmini tabii ben saymadım açıkçası. Şöyle kaç tane modül vardır? Veya şöyle aşağıya doğru. Hadi 8 tane burada olsun diyelim. Şimdi her modülde de 2'nin katı olacak şekilde LED'ler vardır sıralı. Örnek burada 128 tane olsun. Her modülde burada 64 tane olsun. Her bir pikseli gösterir. Yine pikselleri de yakından bakarsak RGB'den oluşmuştur. Renkli olduğu için yani 3 tane, bu da nedir? Her biri de 3 tane LED'den oluşuyor. Peki o zaman hesaplamayı yapalım. Toplam LED sayısı Evet, yani tahmini olarak 1.966.080 adet LED olduğunu düşünüyoruz. Yani yaklaşık 2 milyon LED varmış orada. Kaba bir hesapla oturup saymak lazım. En azından kaç modül var? Her modül kaç bitten oluşuyor? Oturup sayılabilir. Yani yaklaşık tahmin zaten 2 milyon tane LED olduğunu düşünüyoruz. Peki bir entegreden 2 milyon çıkış elde edemeyiz, değil mi? Haliyle modül modül yapılmasının bir sebebi buradaki sayıyı azaltmak. Yani bunları birbiriyle haberleştirebiliriz. Ağ yapısı oluşturabiliriz. Amacımız bu sayıyı azaltmak. Ama yine bakın sadece bir modüldeki bizim hesabımıza göre sayıya bakalım. Yani bunun 80'de biri. Şöyle sayı duruyor mu? Evet. Bölü 80 yapalım. Hala çok fazla. 24.576 tane, bir tanesine 24.000, şöyle yazalım. Hala bu kadar çıkışa sahip değil mi? Bir işlemci ne yazık ki yok. Peki nasıl yapıyorlar? Bu kadar LED'i nasıl sürüyorlar? Bunları da modüllere ayırabiliriz. Evet, bu da bir olasılık. Küçük parçalara ayırabiliriz. Ama bunları her bir LED'i tek bir çıkışla sürmek yine de mantıklı olmazdı. Bugün bunun mantığı nasıl gerçekleştiriyorlar ona bakacağız. Basit bir kayan yazı sisteminden tutun karmaşık sisteme kadar aslında temelde aynı mantık vardır. Mesela bakın burada matris set dediğimiz bir yapı var. Matris set bize ne sağlıyor? Yapı daha doğrusu. Bakın 8 tane satır, 8 tane sütun, toplam 64 tane LED'i bu şekilde bağlıyoruz. Şuraya daha yakından bakarsak LED'i artık herkes biliyor herhalde, değil mi? Duymayan yoktur LED'i. Hatta biraz da şöyle hemen hatırlatalım. LED'in iki tane ne vardır? Bacağı vardır. Bunlardan bir tanesi anot diye tabir edilen A ile gösterelim. Artı kısmı. Bir tanesi katot diye adlandırılan eksi kısmı. Eğer LED'i doğru polarize ederseniz, yani artı kısmına artı, eksi kısmına eksi potansiyel uygularsak bizim LED'imizden akım geçer ve LED'imiz ışık vermeye başlar. Tabi bu diyot LED olduğu zaman burada ne var bir de? İki tane ok var sembolünde.
Ters yönde ise LED bozulmadığı sürece herhangi bir akım akmaz. Yani tek yönde iletim sağlıyor diyot olduğu için. Şimdi burada yapı olarak her satırda mesela anotları birleştirmişler. Sütunlarda da katotları, yani LED'in eksi uçlarını birleştirmişler. Haliyle ben eğer sadece buradaki LED'i yakmak istiyorsam ne yaparım? Bu bacağa dijital 1 uygularım. Diğer bacaklara dijital 0 uygularım. Yalnız buraya 1 uyguladık. İki bacağı bağlantısı olması lazım. Bu LED'in yanması için diğer bacağının da daha düşük bir potansiyeli olması lazım. O yüzden buraya 0 uygularsam, diğer LED'lerin yanmasını istemiyorsam buralarda 1 uygularsam ne yapmış olduk? Sadece bu LED'i yakmış olduk. Örneğin aynı anda şu LED'in de yanmasını istiyorsam o zaman ne yaparım? Buraya 0 uygulamak yerine buraya da 1 uygularım. Benzer şekilde bu LED'i de yakmak istiyorsam buraya da 0 uygulayabilirim. Şimdi LED'i böyle 0-1 yapabiliriz. Yani hepsini aynı anda kontrol edebiliriz ama bu pek işe yaramaz. Neden? Mesela burayı sadece bu LED yapmak için 0'a çektim ya. Benzer şekilde buraya da dijital 1 uygulamıştım. Bakın şu LED de yanar. Yani ben aslında sadece bu LED'i yapmak istedim ama bunu 0'a çekince bu LED de yanar. Çünkü burayı 1'e çekmiştim. Bu sıradaki başka bir LED de 1 olsaydı o da yanacaktı. Ya istediğimiz şekli oluşturmak istersek. Mantık şu. Mesela bakın şurada A karakteri oluşturulmak istenmiş. A karakteri oluşturmak için kalemi alalım yine. Sadece örnek bu sütun seçiliyken yine şöyle düşünelim. Deminki mantık gibi bir uyguladığımız zaman ledler yanıyor. Sıfıra çektiğimiz zaman da sütunları ilgili sütun yanıyor. Mesela burayı sıfıra çektim. Diğerlerini dijital 1 uygularsam ne olacaktır? Sadece buralarda 0 uygularsam şuralara 1. Sadece şuradaki 6 tane led yanacaktır. Diğer bütün ledler sönük. Yani şöyle düşünürsek yüksek değerli bit kısım ne o zaman? F, düşük değerli bit ne? C. Yani bakın burada da yazılmış. FC. Sonra ikinci sütuna geçtiğim zaman burasını artık dijital 1 uygulasam, burayı 0 uygulasam ve bilgi olarak da bu sefer sadece D1'i, şu kısmı sileyim isterseniz. Sadece D1 ve D4'e bir değeri göndersem Şöyle. Ne olacaktır? Sadece şu iki led yanacaktır ve bütün ledler sönecektir. Şunlar yanmayacak. Haliyle göndermem gereken bilgi, bakın şurası 1, burası 2. En düşük değerli kısım burada, en yüksek değerli kısım burada. Haliyle 12 heksadesimal sayısı. Bu şekilde göndereceğim, yani her sütunu yalnız tek başına seçerek göndereceğim değerleri böyle not almışız. Peki bu işlemi hızlı bir şekilde tarasak ve yavaş yavaş değil de hızlandırsak, o zaman tarama hızı 24 Hz'den fazla olursa, yani 25 Hz olursa insan gözü bunların hepsini yanıyor gibi görüyor. Yani aslına bakarsak bu sistemlerde de LED'ler ayrı ayrı kontrol edilmiyor. Bir tarama işlemiyle hızlı bir şekilde kontrol ediliyor. Bunun 24 Hz'den yukarıda olması insan için yeterli. Peki şimdi bakın bu matris LED sayesinde ne sağladık? Hani birçok bacak kullanmak yerine 8 tane bacak buraya kullandık. 8 tane buraya, 16 bacakla 64 led. Hatta bir 8 tane daha bacak kullansam, yani burada 16 tane, burada 8 tane, toplam 24 bacağı 128 tane LED'i ne yapabilirim? Sürebilirim. Fakat bunu da yine böyle yapmıyoruz. Bakın buradaki şematiğe bakalım. Devrenin şematiği. Bu tarama işlemi için bir tane entegre kullanmışız. 74HC154. Bu bir kod çözücü entegredir. Ve binary kodu desimale çevirir. Haliyle 16 sütunda ne yaptık? Biz 16 tane sayı 4 tane binary sayıyla temsil edebiliriz. Ve bunu kullanarak 128 tane LED'i 8 tane data bacağı, 4 tanesi adres seçim bacağı dersek, yani adres bus, data bus dersek toplam 12 bacakla sürdük. Benzer şekilde şundan bir tane daha olsa, yani 256 tanesini sadece bir bacak daha ekleyerek sürebiliriz. Yine aynı yapıdan bir daha 2'ye katlasak artık her bir adres hattı bilgiyi ne yapacak? 2'ye katlayacak. Bir tane daha olsa ne olacak? 512 tane LED'i sadece 14 bacakla sürebilirim. Bundan sonrası için ilave donanımlara ihtiyaç var. Örnek bizim tasarladığımız sistem haliyle ne olacaktır? 64'e 8 bir sistem olacak. Bunu tabi daha da genişletmek mümkün.
Peki 74HC 154 entegresi nasıl çalışıyor? Onu da hemen şurada tabloda gösterelim. Kod çözeceğiz dedik ama biraz anlatalım. Bakın giriş bitleri olan D, C, B, A, bakın şunlar. Örnek hepsini 0 gönderdiğimiz zaman bu sayının desimaldeki karşılığı nedir? 2 tabandaki sayının 10 tabandaki karşılığı 0'dır. Haliyle şuraya dikkat ederseniz 15, 16 tane çıkıştan sadece 0. bacak dijital 0. Diğerleri yüksek seviyeli high. Sadece A1 olursa, yani binary sayı olarak 0, 0, 0, 1 gönderirsek bunun karşılığı 1'dir. Haliyle bakın sadece 1'in değeri dijital 0, diğerleri yüksek. Örnek 9 sayısını gönderdik değil mi? Sadece bakın ne 9 çıkışı 0. Haliyle ben bu yapıyı kullanarak tarama işlemini çok rahat bir şekilde ne yapabilirim? Yapabilirim. Bakın hatta devrenin board üzerinde oluşturulmuş hali. Bakın da matris dediğimiz matris bu şekilde. Her bir ledin sütunları var. Şurada bağlantı noktaları var. Yani şurada istediğim bir yazıyı ne yapabilirim? Oluşturabilirim. Burada birazdan kodlara da geçeceğiz. Devre bağlantı şeması da şu şekilde. Böyle baktığımız zaman bu ledler aslında gerçekte değil mi? Sadece en fazla 8 tane led yanabilir. Yani bakın burada 128 tane led var ama maksimum aynı anda 8 led yanabilir değil mi maksimum? Onu biliyorum çünkü tarama işlemiyle biz hızlı taradığımız için bütün ledleri yanıyor görüyoruz sadece. Entegre olarak da PIC16F628A kullanmış. Yani aslına bakarsanız PIC16F628A ile 84 bizim gördüğümüz A arasında fazla bir fark yok. Ufak tefek donanım farkı var. O donanımlarda bu yapıda zaten kullanmamışız. Nedir onlardan biri? Analog karşılaştırıcılar. 628A'da analog karşılaştırıcı varken 84'te yoktur. Burada da zaten analog karşılaştırıcı ile alakalı bir kısım yok. Hepsi dijital giriş çıkış bunların. Hali biz neyi kullanacağız? 16F84A entegresini kullanacağız bu uygulamada.